Yemen'in başkenti Sana'da düzenlenen iki ayrı gösteride Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçlerinin başlattığı hava operasyonları protesto edildi. Kararlılık Fırtınası adı verilen operasyonun birinci yıl dönümünde toplanan on binlerce Husi, Suudi Arabistan karşıtı slogan attı. Protestoda bir konuşma yapan eski Cumhurbaşkanı Ali Abdullah Salih, Riyad yönetimine müzakere çağrısı yaptı.
يد السلام، سلام الشجعان،
Hiçbir şeyi çözme yeteneği olmayan Güvenlik Konseyi'ne dönmeden, buradan, bu meydandan Suudi Arabistan'la direkt müzakerelere başlamak amacıyla cesurların barışı için elimizi uzatıyoruz.
الأمن الدولي الذي لا يحرك ساكن.
Meşru Cumhurbaşkanı Abdurrabi Mansur Hadi, İran destekli Husilerin ilerleyişini durdurmak için Suudi Arabistan'dan yardım istemişti. 26 Mart'ta başlayan operasyonla Husi ilerleyişi durdurulmuştu.